Herkese merhaba. Greencard çekiliş sonuçlarının açıklanmasına çok kısa bir süre kaldı. altı Mayıs'ta sonuçlar belli olacak. Çok heyecanlı olduğunuzu biliyorum ama sonuçlar açıklandıktan sonra da farklı heyecanlar ortaya çıkıyor. Form doldurma, mülakat süreci ve sonrasında eğer Amerika'da hiç kimseniz yoksa buraya geldikten sonra yaşayacağınız şeyler. İş nasıl bulurum, evi nereden tutarım, hangi bölgeler benim için uygundur, ehliyet nasıl alacağım, gidip bir banka hesabını nasıl açarım gibi buna benzer bir sürü sorun kafanızı muhakkak kurcalıyordur. Size bu ve buna benzer konularda yardımcı olmak istiyoruz. O yüzden de bu videoyu çekiyoruz. Çünkü Green Card'ı kazanmak demek her şeyin bitti anlamına gelmiyor. Aksine her şeyin başladığı bir süreç oluyor. Greencard kazandınız, Amerika'ya geldiniz, kimse sizi kırmızı halılarla karşılamıyor. İlk geldiğinizde bir sürü şeyler yapmanız gerekiyor. Özellikle ev tutmak çok zor süreçler, iş bulmak yine aynı şekilde. Eğer ki bir de İngilizceniz yoksa bunların üstüne eklenen farklı bir sorun oluyor. O da hepinizi geren süreçler oluyor. Mesela evi tutacağınız yer iyi mi kötü mü, hangi bölge sizin için uygundur, bunları bilemediğiniz için ilk geldiğinizde sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. Hangi bölgenin okul puanları iyidir, suç oranı nedir falan, bunlarla ilgili bilgileriniz kısıtlı tabii ki de. Buraya geldikten sonra pek çok şeyi deneyimleyip öğrenmeniz gerekecek. Onun dışında belirli meslekleriniz var Türkiye'de. Geldiğim zaman ben bu meslekleri yapabilecek miyim? Ya da ilk etapta hangi işlerde çalışmam gerekiyor? Bu konularla ilgili aklınızda birçok soru olabilir. Amerikan ehliyetini alma sürecim nasıl olacak? Yani bunu kolay bir şekilde nasıl alırım? Bu ve benzeri birçok soru aklınızı kurcalıyor olabilir. Bu konularda sizlere yardımcı olmak istiyoruz. O yüzden de bu videoyu çekiyoruz. Peki bu nasıl olacak? Biz size nasıl yardım edeceğiz?
Öncelikle D S iki yüz altmış formunu doldururken yaşayacağınız zorluklarda, kafanıza takılabilecek sorunlarda her türlü sizlere yardımcı olacağız.
Eğer Amerika'da vereceğimiz bir adresimiz yok diyorsanız sizlerle adresimizi paylaşacağız.
Biliyorsunuz biz New Jersey'de yaşayan bir aileyiz. Eğer bu taraflara gelmeyi planlıyorsanız sizi havaalanında karşılayıp gideceğiniz yere kadar bırakacağız. İngilizceniz yok ve İngilizce gerektiren herhangi bir iş yapacaksanız, bankada hesap açmak ya da ehliyet almak gibi bir işleminiz varsa o konuda da size yardımcı olacağız.
Nereden ev tutabilirim, nereden iş bulurum gibi sorunlarınız olacak. Bunlar konusunda da sizlere danışmanlık yapacağız.
Hatta ilk alışverişlerinizde sizinle birlikte alışverişe çıkıp o heyecanınızı beraber paylaşacağız.
Bulgur da vereceğim, et de vereceğim.
Tabii bu kadar vaatten sonra da iki bin yirmi üç seçimlerinde oylarınız kime? Bize.
<laughs>
Aynı zamanda şu an bizim aklımıza gelmeyen ama sizin yine yardıma ihtiyaç duyacağınız bazı şeylerde elimizden geldiği kadar size yardımcı olacağız. Peki bu nasıl olacak ve biz bunu niçin yapıyoruz?
Öncelikle tabii ki de dürüst olmak gerekirse bu Bir nevi win-win projesi diyebiliriz.
Böyle büyürken burada da neden sizinle büyümeyelim? Win-win diye düşünüyoruz.
Sizler bizim yardımımızı kazanırken bizler de yaptığınız beğeni ve yorumlarla kanalımızın büyümesini hedefliyoruz. Şimdiye kadar gerek YouTube üzerinden gerekse Instagram hesaplarımız üzerinden özel sorularını arkadaşlarımız bizimle paylaştılar. Biz de elimizden geldiğince hepsine cevap vermeye çalıştık. Ancak artan takipçi sayımızla birlikte artık birçoğuna yetişemiyoruz, birçoğunu göremiyoruz bile maalesef. Şu ana kadar pek çok kişi ücretli danışmanlık yapar mısınız diye bize talepte bulundu. Biz şimdilik böyle bir şey düşünmediğimizi söyleyip kendilerine ücretsiz bir şekilde yardımcı olduk. Sonrasında da farklı Greencard danışmanlık firmaları reklam vermek istediler. Yine sizlere mahcup olmamak adına hiç tanımadığımız, bilmediğimiz, hakkında hiçbir fikir sahibi olmadığımız firmaların reklamını yapmak istemedik açıkçası. Dedik ki bu işi en iyi kim yapabilir, en çok kime güveniriz bu danışmanlık konusunda? Tabii ki de kendimize güveniriz dedik. O yüzden de ücretsiz bir şekilde sizlere danışmanlık yapmak istiyoruz. Gönül isterdi ki hepinize tek tek yardımcı olabilelim ama maalesef hani burada da bir hayatımız var, çoluğumuz çocuğumuz var, biliyorsunuz yalnız anne babayız. O yüzden buradaki hayatımıza da devam edebilmek ve herkese verimli olabilmek adına, yani bölük pörçük hepinizin birer sorusunu cevaplamaktansa aranızdan seçeceğimiz birilerine tam anlamıyla destek verebilmek istiyoruz.
Çekilişle aranızdan belirleyeceğimiz üç kişiye, bunu sadece kişi bazında değerlendirmeyin, dosya bazında değerlendirin. Yani bir aile olabilir ya da herhangi bir kişi olabilir bu. üç tane dosya diyelim, üç dosyaya destek vereceğiz. Yani bu şekilde üç Greencard talihlisine destek vermek istiyoruz. Peki bu çekilişi nasıl yapacağız?
Öncelikle bizleri takip ediyor olmalısınız tabii ki de. Sonrasında da bu videonun altına katılmak istediğinizi belirtmenizi istiyoruz. altı Mayıs günü çekiliş sonuçlandıktan sonra biliyoruz ki her sene olduğu gibi yine bir yığılma, sistemde bir kilitlenme söz konusu olabilir. Hemen belki de sonuçlarınıza ulaşamayabilirsiniz. O yüzden de böyle iki üç günlük bir ara verdikten sonra on Mayıs günü de çekiliş yapmayı planlıyoruz. Tabii ki de katılmak isteyen herkes altı Mayıs günü kazanmış olmayacak. Lütfen kazananlar tekrardan bir yorum yapıp ben kazandım, çekilişe dahil olmak istiyorum diye tekrar bir yorum yaparsa o gün o geri kalan kazanan kişilerin arasından bir çekiliş yapacağız. Aslında konusu gelmişken sizlere anlatmak istediğimiz farklı bir konu daha var. Kanalı büyütmek istememizin sebebi biz bu YouTube kanalını açmadan önce takip ettiğimiz bir YouTube kanalının yaptığı bir davranış çok hoşumuza gitti. Her ay kanal gelirini farklı bir hayır kurumuna bağışlıyorlar. Bunu duyduktan sonra eşimle birlikte bir karar almıştık. Eğer bir gün bizim de kanalımız para kazanması açılırsa biz de böyle yaparız demiştik. Kanalımız para kazanmaya başladıktan sonra biz de yine o kanalın izinden gidip her ay farklı bir yardım kuruluşuna kanalın gelirini bağışlıyoruz. Bununla ilgili açıkçası az mı kazanmışız, çok mu kazanmışız gibi dertlerimiz olmamıştı. Ne geliyorsa ona göre gönderiyorduk. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan deprem felaketleri sonrasında ciddi bir kaynak açığı oluştu. Ya kanal biraz daha kazansa keşke, keşke biraz daha fazla gönderebilsek diye Hayıflanıyorduk. Deprem sonrası daha fazla insanın hayatına dokunalım istedik. Aslında sizler şimdiye kadar yaptığınız beğenilerle ve yorumlarla bilmediğiniz belki kaç tane hayata dokundunuz bizlerin aracılığıyla. Şu an bu deprem konusu sıcakken, oralarda daha fazla yardıma ihtiyaç varken ne kadar fazla kanalda para toplanırsa o kadar kişiye ulaşalım istiyoruz. Yani kanalı büyütme hedeflerimizden bir tanesi de bu konu aslında. Onun dışında tabii ki de hangi YouTuber istemez ki kanalı büyüsün? O kısmı da ayrı.
Aslında bu Greencard süreçleriyle ilgili bizim kanalımızda pek çok video var. Green Card'a nasıl başvurulur, Greencard başvuru sonrası formlar nasıl doldurulur, mülakat süreçleri, hatta Amerika'ya geldikten sonra ev nereden nasıl tutulur, eyalet seçimini nasıl yapmanız gerekiyor ve buna benzer bir sürü konu var. Kanalımızı şöyle bir karıştırırsanız eminiz aklınıza takılacak pek çok sorunun cevabını orada bulabilirsiniz. Yine de spesifik konularda aklınıza takılan farklı sorular varsa bu videonun altına mutlaka yazın. Biz üç kişi için çekiliş yapıyoruz ama o çekilişin amacı farklı. Biz bütünüyle bir danışmanlık hizmeti vermekten bahsediyoruz.
Aklınıza takılan farklı sorular olursa da lütfen yorumlar kısmına yazın. Elimizden geldiğince onlara geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Hatta biz geri dönüş yapamazsak burada artık büyük bir aile olduğumuzu düşünüyoruz. Sadece Türkiye'den değil, Amerika'da yaşayan arkadaşlarımız da sağ olsunlar desteklerini eksik etmiyorlar. Bizim yetişemediğimiz yerlerde onlar da cevap veriyorlar. O yüzden elimizden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışacağız.
Bunu da söyleyeyim, Green Card'ı kazanmak, ona sahip olmak her şeyi bir anda güllük gülistanlık hale getirmiyor. Amerika'ya gelmenin pek çok zorluğu var. Videolarımızda aslında bunların çoğundan bahsettik. Emin olun buraya gelip yerleşenler kadar tutunamayıp dönen de pek çok kişi oluyor. Biz Amerika'nın zorlukları hakkında videolar çektiğimizde oraya girip yorum yapanların pek çoğu şunu diyor. Madem zor niye dönmüyorsunuz? Orada bu kadar zorluk varsa siz niye yaşıyorsunuz? O tür yorumları yapan arkadaşlar da aslında bizim amacımızı çok da fazla anlamış değiller. Bizim hedefimiz buraya insanların gelmesini engellemek, onların gözünü korkutmak değil. Aslında tam tersini hedefliyoruz. Buraya insanlar gelmeden önce nelerle karşılaşacaklarını bilsinler, ona göre motive olsunlar ve geldikten sonra geri dönmesinler istiyoruz. Şimdiden hepinize bol şanslar. Umarız her şey gönlünüzce olsun. Bu videodan da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.